Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte CSGO'da yoldaş atıyoruz abi. Dur. Video girişi yaptırmadınız ya. CSGO'da yoldaş atıyoruz abi. Kayda girdi değil mi? Girdi, her şey okey. Lan. I'm sorry. I'm sorry.
No problem.
Kanka Türk müsün ya?
Türk'üm kanka.
<laughs> Tamam.
Ulan ya. Bize İngilizce konuşturmaya çalışıyor buralarda ya.
Vallahi billah. Herif Türk çıktı abi. Yukarıda yukarıda. Aşağı indi.
Çok gitti. Helal.
Eyvallah. Aga CSGO'da şu an şeyde rankım yok. Hem rekabetçide rankım yok. Hem de yoldaşta rankım yok. Bu maç rankımızı alıp geçeceğiz abi. Tahtımıza bakacağız. Büyük bir ihtimalle silver verecek. Çünkü bu benim kaç zaman sonraki hesabım. Bayağı bir uzun süre girmedim bu hesaba. Şöyle şunu aldık. Kameraya vurdum. Kamera takla attı. Çok güzel.
Çok iyiyiz ya maşallah.
Ya aga böyle insanlara bayılıyorum ben ya. Aga çok hızlı bir başlangıç yapmak zorunda kaldım resmen. 1.3 yapalım şunu şöyle. Çünkü daha demin kameraya vurdum. Şu yukarıya çıkıyor kanka. Çok güzel. Aşağıya smoke attı. Ay yukarıda. Aga da valla orada yukarıda, merdiven de yukarıdaydı.
Burada mı? Buradan mı geliyor? Köken bakalım şuraya.
Çok güzel. Şu an vaktim kısıtlı. Çok hızlı bir giriş yapmak zorunda kaldım abi. Ne yapabilirim? Şuradan bir deagle alıp.
Biraz fare yaşlandı benim ya.
Vallahi kanka ben de şu an videodayım. Kötü oynuyorum o yüzden.
İyisin ya.
Göstermedi aşağısı.
Aga sensitivity yazarken öldüm ya. 71 mi?
Göremedim ya.
71 nasıl vurdum? Ben sensitivity şey yazıyordum kodunu, o ara sıktı.
Ha, onu ayar mı yapıyorsun?
Ya hızlandırmam lazım biraz. Hızlandırdım onda da.
Anladım.
Şu an abi video oynarken bir daha zaten CS'ye facecam koymamaya çalışacağım. Timing'e bak. Aşağıda. Kapıyı açacak şimdi, kapının orada.
Bak yukarıda hemen. Çıktı. Helal.
Eyvallah. Bir de bayağı uzun zaman oldu. Hatırlarsanız en son bir CS videosu atmışım. O da tam sol aşağıda bir yerde abi. Şöyle gidelim bir. Aşağıda kapıyı açacak.
Flash attı usta.
Bomba burada düştü. Yukarıya bakıyorum. Çok güzel. O AWP. Çok.
Kanalın kaç abone usta?
Kanal mı? Şu an 426 abone olması lazım.
Güzel güzel. Benim de var 443 bine.
İyi ya, iyi.
Kafamıza göre.
Aşağıda.
Allah aşağı. Arkamdan. Helal.
Güzel güzel. Hesapta benim değil, ne zaman aldığımı bilmiyorum hesabı. Gmail'i kontrol ederken o an denk geldim. Seçkinmiş, Prime'miş Allah'tan. Abi vallahi Allah kurtardı ha, yemin ediyorum bak. Az daha flash'a gidiyordu elim. Aga be, 22 vurdum. O şeyde sağda geliyor galiba.
Neredeydi usta?
İçeride geldi, sağında. Tam sağında. Tam sağında. Sesim geldi mi benim?
Geldi geldi. Ben kulaklığı takmıyorum usta.
Ha.
Hoparlörle kullanıyorum.
Tamam.
Çok ses kasamıyorum o yüzden.
Sıkıntı yok ya. Vallahi korktum bir an abi.
Helal.
O da bu tarafta. Büyük bir ihtimalle yukarıda.
Allah cana.
Ay yanlışlıkla vurdum adamı.
Çok iyiydi ya.
Güzel güzel. Bakalım 6 dakika oldu.
Eline sağlık usta. İstersen devam ederiz.
Eyvallah kanka, videoyu yetiştirmem lazım. Senin de eline sağlık.
Tamam usta. Hadi görüşürüz.
Şu an rütbe verdi. Ah! Ah, Silver 1. Silver 1. Bugünlük bu kadar mı olsa aslında devam da edebiliriz. Devam da edebiliriz. O zaman bir sonraki partta görüşürüz abi. Buldu. Yine bir nuke haritasında buldu. Ve nuke'e tekrar giriş yaptık. Abi adama da videoyu yetiştireceğiz dedik. Ayıp oldu. Vallahi ayıp oldu. Adama da videoyu yetiştireceğiz dedik. Bir de karşı takıma veya aynı takıma denk gelirsek yine vallahi çok büyük boku yedik. Ayıp oldu. Şansımıza bak, denk geldik. İyi izleyin. Aga. Isınma turu böyle miydi ya? Tattarattaram. Aga. AWP, AWP. Ay bir an eğim sola kaydı. Mehmet adamlara pas vermiyordu. Mehmet adama pas vermiyordu. Hadi be. Ay. Hadi. Aga çok kolaysınız be. Hadi aga, hadi aga. Aga <laughs> adam doğup doğup ölüyor, yok böyle bir şey. Vallahi adam doğup doğup öldü ama. Hello guys.
Hello.
Adam İngiliz çıktı birader, bunun sesinden bildim. <clears throat> Kameraya vurdum yine. Adamın şu an nereden geleceği hiç belli değil diyecektim bir an öleceğim zannettim bir an. Aga kamera varken oynayamıyorum inan. Normalde böyle oynarken kamera varken oyun konuşamadım. Kamera varken çok iğrenç bakış açılarına sahip olabiliyorum abi. Hadi. Şansıma sokayım. 19 canla buradan gelecek kesin. Kesin buradan gelecek. Dedim ama 51 vurmuşum. Sensitivity biraz daha 1.7'ye mi çeksem ki? MP5 alalım. BTO diyor, ne dedi belli değil eminim ki.
Kurwa, no nie.
Şşş. Aga, aga Allah kahretsin aga. Allah kahretsin. Dur. Şu an canım az diyecektim abi ya. Silah alamam. Ya da 5-7 alayım da. Silah alamam yani. Şunu aslında 1.5. Hadi.
Aga amın, bu nasıl bir şey ya? Gel gel. Sana train me. 00 Master. Gel gel gel, ben sana onu göstereceğim, gel. Ya abi vursana, vur vur. Fire fire. Idiot. Salak amına koyayım ya. Mal önüne çıkacak, ölecek bak şimdi bak. Öküz. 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 4'e 1 gidiyoruz abi. Allah kahretmesin. 5'e 4 gidiyoruz şeyde. Skorda da 4'e 1. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Allah kahretsin senin gibi adam. Bak gene şeye vurduk galiba. Hadi. Hadi. Şuradan vurdurarak atar mıyım flash'ı?
Şu an sırtımı adama yasladım tamamen. Hadi. Çık hadi. İlk yarının son roundu. 4'e 3. Atla baba şuradan. Nasıl? Low HP. Low HP. Nice. Hadi. Good job. Kaldık abi. 5'e 3'te kaldık. Alaminia idiziye XD XD. Hocam hocam apa. Adamlar nice konuşuyor. G Pro GDF. G Pro. Hele şükür. İkisini de ben aldım amına ki. Seni de alırım bir dal. Seni at. Majon al. Sen sevir Koko. Vallahi gidiyorduk az da. Biraz rusher ya. Rusher entry fragger ya. Entry fragger. Low. Nice. Hadi.
Hadi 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 hadi. Şu yukarıdan bir seri bir aşağı atabilirim. Yukarıdan diyorum, aşağıdan.
Go plant.
Okey okey okey. Bomba patlayacak abi. Bomba patlayacak. Kapıyı açma.
Hello, motherfucker.
Devam ediyoruz abi. Aşağıdan bir aşağı atabilirim abi. Ama maçı çevirmişiz. Benim yine haberim gördü. Haberimi gördüm. Haberim oldu. Aşağıya bakalım bir. Aga be. 22 dakika 29 saniye olmuş. AWP aldık. Ne kadar iyi oynayabiliriz bilmiyorum ama şu yukarıdan oynamam lazım. Bomba önümden geçti amcuk. Hadi. Nice, nice, nice. Nice try man. What the fuck? Orospu çocuğu.
Ay. 70. 70. 70 de herhalde bu. Site. Nice. Güzel. Adam plantini kuruyor abi. Nasıl giriyor içeriye hemen kahpe. Küçük orospu. Bu arada Instagram hesabım hemen Facecam'in sağ alt tarafında şu kısımda bir yerde duruyor. Büyük bir ihtimalle. Nasıl şimdi şu videoyu şöyle görsek. Büyük bu tarafta olması lazım ya. Yo. Şöyle durduğumuz zaman şu tarafta olabilir abi. Don't peek, don't peek. Nice. Good job. Good job man. Bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Eğer bu tarz videoları istiyorsanız, hoşunuza gidiyor, beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram hesabım kameranın altında hemen. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.